Selam kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sınav haftası vlog çekiyorum. Bugün günlerden pazartesi. Şimdi diyeceksiniz ki neden okulda değilsin ya da okuldan çıkıp mı çekiyorsun bu videoyu? Hayır, okuldan çıkmadım. Bugün okula gidecektim. Bizim sınıf kapandı üç tane vaka çıktığı için. Ama bugün test olup okula gidebiliyordum ya da test olmayıp yarın başlayabiliyordum okula. Ben de bir gün için neden test olup hastaneye bir daha gideyim dedim. Ve salı günü okula başlamaya karar verdim. Zaten bugünkü sınav kimyaydı ve kimyayı da çok anlamamıştım, çalışamamıştım. O yüzden bugünden itibaren çalışıp yapmaya başlayacağım. Ee, yarın İngilizce sınavım var. Bugün İngilizce çalışacağım. Ee, ve şu anda saat iki yirmi falan geçiyor. Saat dört buçuğa kadar çalışabilirim. dört buçukta hazırlanıp spora gideceğim. Ve şu an yemek yememiş olmam gerekiyordu. Çünkü yağ kas oranına bakacaklar ve ben şu an meyve yiyeceğim. Çünkü çok acıktım. En son birde kahvaltı etmiştim. O yüzden hani üç saat aç durmam gerekiyor ve duramadım. Neyse, meyvemi yiyip dururum gene iki saat aç. Ee, şimdi e, K on ikiden İngilizce konularına bakacağım. Buraya yazacağım. Sonra işte present continuous, perfect bilmem ne, continuous bilmem ne. Onların e, nasıl cümle oluşturulduğuyla ilgili özetler çıkaracağım. Çünkü İngilizcem normalde kötü değil ama bu yeni konuları çok dinleyememiştim derste. Çok kafam almadı. O yüzden evde güzel bir tekrar yaparsam yüksek not alacağımı düşünüyorum. Zaten yani İngilizcem dediğim gibi güzel. O yüzden İnşallah kötü bir not almam. Şimdi ders çalışmaya geçebiliriz. Ee, önce dediğim gibi şeyleri yazacağım. Sonra tabletten video izleyerek özet çıkaracağım. Zaten oraları falan da hep çekerim. Şimdi nereleri çalışacağıma dair bir not aldım. Öncelikle şehirlerle ilgili kelimeler var. İşte houseboat, mansion, Traxit house mu ne bir şey yazıyor. İşte bunların Türkçelerini yazacağım. İyice aklımda kalması için. Bunlardan herhalde beş altı puanlık bir soru gelir. Şimdi bunların İngilizcelerini yazacağım. Sonra da Türkçelerini yazacağım. Böylelikle hepsini ezberlemiş olacağım. Mesela, mesela Block of Flats. Bunun ne demek olduğunu hatırlamıyorum mesela. Bunların hepsini yazacağım. Mesela kitapta da Türkçeleri yazmıyor. Sadece İngilizceleri yazıyor. Kitapta hiç Türkçe bir şey yok. Hep İngilizce. O biraz kötü ama. Şimdi bunları... Dur, yanlış yazdım. Hello. Evet, İngilizcelerini yazdım. Sonra eşittir işareti koyuyorum. Şimdi bunların hepsinin Türkçelerini yazacağım. Şimdi tabletten burada yararlanacağım da tabletim nerede benim? Ay, burada. Şimdi tabletten bakacağım Türkçelerine, o şekilde yazacağım bilmediklerimi.
Şimdi bu şekilde kelimelerin bazılarını yazdım. Ama tabii ki işimiz burada bitmiyor. Çünkü daha bir sürü kelime var. Sadece bir ünitede bile yani otuz kırk tane kelime var. İşte kimi işte şehrin evde ev özellikleriyle ilgili, bazıları işte evlerin tipleriyle ilgili çok garip kelimeler var. Bilmediklerim var. Ee, bir şimdi şu an bu bilmediklerimi yazdım ama daha bilmediğim bir sürü kelime var çünkü emin olmadığım anlamını karıştırdım. Onları da yazacağım ve büyük ihtimalle bayağı uzun sürecek çünkü sadece on beş dakikamı aldı şu dört beş tane kelime yazmak. Çünkü internetten iyice araştırıp tam olarak anlamını öğrenmek için biraz uğraştım. Şimdi burada Art Gallery, Bridge, Castle, City Center, Factory, Function, Housing Estate falan bunları biliyorum genel olarak. Ama burada mesela Port var bilmediğim galiba. Suburbs diye bir şey var, Statue var. Bunları karıştırıyorum bazen. Şimdi bunları yazacağım. Yine buradan bakıp hadi yazalım. Şu an defneler odamı bastı. O yüzden ders çalışamıyorum ama yazdığım kelimeleri bayağı bir okudum. Present simple, pre- present continuous, perfect continuous bilmem ne var. Pardon, present perfect continuous, present perfect simple ee, var. Bunları çalışmam gerekiyor. Ee, bunlarla ilgili YouTube'dan video izleyeceğim. Sonra da artık spor için hazırlanmaya başlayacağım. Çünkü saat üçe geliyor ve ben ikide çalışmaya başlamıştım yani. Ne? Şaka yapıyorsun. Saat dörtmüş. Ben kaç? iki buçukta çalışmaya başladım. iki buçuğa doğru. Saat dört oldu. Neyse. Normalde Beren'le dört buçukta buluşacaktık ama kesin bu e, geç kalır. O yüzden biraz daha ders çalışabileceğimi düşünüyorum. Bir on beş yirmi dakikalık bir video izleyecek vaktim var. O yüzden şimdi Present Perfect Continuous çalışacağım. Sonra da hazırlanmaya başlayacağım. Bayağı süt ve kahve tükettiğim için normalde aç olmam gerekiyordu. Ama aç kalamadım. Tabletten video açıp izleyeceğim.
Evet, şimdi şeyimi bitirdim. Çalışmamı bitirdim. Saat yirmi geçiyor dördü. Ve normalde Beren'le on dakika sonra buluşacaktık. Ay, düşüyordum. Normalde Beren'le on dakika sonra buluşacaktık ama büyük ihtimalle geç kalacak dediğim gibi. kırk geçe elli geçe buluşacağız. İngilizce'de perfect konuşamıyorum. Kelimeleri bilmediğim kelimeleri yazdım ve ezberlemeye çalıştım. Öğrendim yani. Present perfect continuous ve ee, bir dakika neye çalıştım lan ben? Present perfect ile present perfect continuous'a çalıştım. İşte present perfect e, olmuş bitmiş oluyor. Present perfect perfect continuous'da daha önceden olmuş ama etkisini hala gördüğümüz şeyler oluyor. Çok anlatamadım ama yani o tarz bir şey. Ee, şimdi onlara çalıştım. Üst kata çıkıyorum. Sporcu kıyafetlerimi giyeceğim yavaştan. Bir de Beren'i arayacağım neredeymiş, ne yapıyormuş diye. Sonra da birlikte spor salonuna gideceğiz. Evet, şimdi size kombinimi göstereceğim. Üstüme böyle bir siyah puma tişört, altıma Pink'in sporcu büstiyeri. Sonra yine altıma Pink'in siyah taytı var. Ee, ve üstüme sweatshirt getireceğim çünkü hava soğuk, böyle gitmem. Ee, bir de tertemiz, hiç kullanılmamış ayakkabı götürmemiz gerekiyormuş. Ben bunu şu an öğrendim ama benim zaten evde hiç kullanmadığım yeşil bir ayakkabım vardı, Hummel. Onu götüreceğim. Ee, şimdi çantamı hazırlayacağım. Çantamı da göstereyim. Yani çok basit. Çok bir şey koymayacağım zaten içine. Çantamın içine kolonya, parfüm, ayakkabılarımı, para ve bir tane de yedek tişört koyarım. O kadar. Şimdi Beren geliyor. Beren gelince de çıkacağız. Ve yüzüme hiç makyaj uygulamadım çünkü yani ne gerek var spora giderken makyaj. Böyle Nike bir pembe sweat giydim. Çok tatlı. Kombinim tamamlanmış. Spora yürüyoruz ve Beren şuradan tatlı alacak şimdi.
Ya hayır ya.
Beren ne yapıyorsun?
Ya asla almayacağım öyle bir şey.
Aynen, kesin öyledir. Ben yemeyeceğim. İstifimi koruyacağım. Dolap bul, dolap. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Boş olan bir dolap bulmak. Burası iyi bence Beren. Bunlar dolu değilse tabii. Selam. Şimdi eve geldim ve tekrardan İngilizce çalışacağım. Aslında eve geleli üç saat yok iki saat oluyor. Saat yedide eve geldim ve şu an saat dokuz. Şimdi İngilizceye tekrardan başlayacağım. Saat on buçuk on bire kadar çalışacağım. Öyle düşünüyorum. Ee, present Perfect Continuous'la Present Perfect'i tekrar edeceğim. Ve birkaç bir şeye daha bakarım diye düşünüyorum. O şekilde tekrardan çalışacağım yani. Öyle. Şimdi tekrar başlıyoruz çalışmaya.
Merhabalar. Bugün İngilizce sınavına girdim. Dün zaten ders çalışma vlogu çekmiştim ve şimdi de o vloga devam ediyorum. Kendime e, kahveli yulaf, cornflakes, çilek ve muz koydum ama birazını yedim, o yüzden biraz bozuldu. E, artık sağlıklı besleniyorum ve spora gidiyorum. <laughs> Daha bir gün gittim ama olsun. Her neyse. Yarın dünyanın en zor sınavı var. Yani matematik. Yani matematik. Matematikten hayatım boyunca hep nefret etmişimdir. Ortaokulda falan bile hani hiç sevmiyordum. Ama ortaokulda mesela matematik notlarım iyiydi çünkü çok çalışıyordum, çok hırs yapıyordum. Bir de çok kötü matematik hocamız vardı bir tane. Beni çok strese sokuyordu. Onun yüzünden baskı halinde sırf ona inat gidip ders çalışıyordum, yüksek alıyordum. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Yarın matematik sınavı var ve ben ne yapacağım bilmiyorum çünkü ilk sınavdan kırk aldım. İkinciden altmış yetmiş almam lazım ama bunun imkansız olduğunu biliyorum. En kötü altmış almam gerekiyor. Ee, şimdi diğer notlarım mesela güzel olacak büyük ihtimalle ikinci sınavlarda. Çünkü bugün İngilizcem güzel geçti. seksen beş falan bekliyorum. Ama şimdi matematiğe yapacak bir şey yok. Çünkü matematik zor ve ben zaten seneye T M seçeceğim. Aa, T M'de de matematik var aslında da. Neyse, yapacak bir şey yok. Matematik çalışmam gerekiyor. Saat şu an yedi buçuk. sekiz sekiz buçuk gibi arkadaşlarımla konuşup çalışmaya çalışacağız ama büyük ihtimalle o zaman da yapamayacağız. O yüzden o yüzden ben şimdiden başlamaya çalışacağım. YouTube'dan video izleyeceğim. O videolarla an YouTube'dan video izleyeceğim ve o videolardan anladığım kadarıyla hani bir şeyler kapmaya çalışacağım. Şimdi iPad'imi açıyorum buradan. YouTube'a gireceğim. Ee, aa, ama önce matematik konularına bakacağım. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Ben bir tane video izledim. Sonra iki tane video izledim. Hiçbir şey anlamadım. Gittim, sinirlendim, duş aldım. Kafayı yedim. Ve şu an hala hiçbir şey anlamadım. Büyük ihtimalle on alacağım yarınki sınavdan. Daha doğru düzgün hiç çalışamadım bile. Çünkü izlediğim videolardan hiçbir şey anlamadım. Şimdi hoca örnek sorular atmış. Onları anlamaya çalışacağım. Ama büyük ihtimal hiçbir şekilde anlamayacağım. O yüzden Allah'tan umut kesilmez tabii ki. Ama bilmiyorum. Büyük ihtimalle matematikten on alacağım için artık çabalamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. İngilizceye geçeceğim. Yarın İngilizce var yine. Ama bu seferki seçmeli.
Bir seçmeli İngilizce sınavı oluruz, bir de normal İngilizce sınavı oluruz. Normal İngilizce haftada altı saat, seçmeli iki saat. O yüzden seçmeli daha önemsiz ama seçmeli de çıkan konular farklı. Yani bu kadar saçma bir şey görmedim ben. Şöyle gideceğim, bir de seçmeli İngilizce çalışacağım. Çünkü matematikten umudu dediğim gibi kestim. Ama bu gece sabahlayıp hırs yapıp matematikten yüz almak istiyorum. Öyle bir hırs var içimde ama bilmiyorum. Belki şu e, İngilizceyi halledersem bir motivasyon yüksekliği, yüksekliği falan gelir. O yüzden şimdi İngilizceye başlıyorum. Boş verin matematik. E, bu seçmeli sınavda çıkacak ek konuyla ilgili kelimeleri yazdım. Türkçelerini yazdım. Be going to ve will çıkacak. İşte will'in konuşma anında genelde karşı, yani kararlaştırıldığını, be going to'nun daha çok planlanmış olduğunu falan yazdım ama bu konu bayağı kolay çünkü will ve be going to bence e, hep gördüğümüz bir tense. O yüzden dünkü kadar İngilizce üzerinde durmayacağım. Galiba matematiğe <laughs> tekrar tekrar başlayabilirim. Ee, ama bu dördüncü ünitede biraz daha kelime var. Şimdi onları yazacağım. Sonra onların Türkçelerini yazacağım. Bilmediklerimi yazıyorum bu arada. Bildiklerimi yazmıyorum. İşte bilmediğim dört beş tane oluyor. Onları yazıyorum ya da karıştırdım. Bu arada bu bayağı işe yarıyor. Çünkü bugün İngilizce sınavından hep bu yazdığım kelimelerden çıktı. O yüzden iyi ki yazmışım yani. Ee, mesela vending machine. Vending evlilikti galiba. Machine de makine demek. Evlilik makinesi mi oluyor mesela Türkçesi? Bu ne bak. Tövbe yarabbim. Mesela kantin, kantin oluyor, onu biliyorum. İşte. School meal okul yemeği oluyor galiba. Tamam ya, bunları biliyorum. Bir tek vending machine, main course ve starter'a bakacağım. Selam. Bugün ders çalıştığım pazartesi, salı, çarşamba üçüncü gün galiba. E, bugün eve geç geldim. sekizde geldim ve sekizden dokuza kadar, yani gelir gelmez neredeyse eve on dakika arayla Zoom'a girdim. Arkadaşlarım Zoom açmıştı. Onlarla birlikte coğrafya çalışmaya başladım. Sadece yarım saat kırk dakika falan çalıştım. Zaten onlarla birlikte de özet yazdık sadece. Şimdi bugünkü e, matematik sınavım çok kötü geçtiği için kendimi coğrafyaya adıyorum. Bir de yarın din sınavı var. İkisinden de alabileceğim en yüksek notu alacağım. Hocadan soruları iyice aldım, konularda hangi yerlerin çıkacağını. Teker teker hepsini yazacağım. Çıktılarını alacağım. Deli gibi coğrafya çalışacağım. Şu an saat dokuz, zaten biraz baktım bile. Ama bu coğrafya sınavından en az seksen beş almam gerekiyor. Çünkü matematikten büyük ihtimalle kırk alacağım tekrardan.
O yüzden gideceğim ve yapabildiğim en iyi puanı yapmaya çalışacağım. Böylelikle ortalamamı yükseltmiş olmam gerekiyor. Ee, şimdi coğrafyaya deli gibi çalışacağız. Bu arada saçımı düzleştirdim. Yani sınav haftasında çünkü saçım başım çok dağınıktı. Çok e, rahatsız ediyordu beni. O yüzden saçımı düzleştirdim. Zaten on dakikamı alıyor maksimum, saçım çok kısa olduğu için. Bu katları da iyice uzadı biliyorsunuz. Çok kötü kesmiştik Beren'le. Sonra ben bir daha kesmeye çalışırken çok kötü yapmıştım. Katlar iyice uzadı. Bunları da bu hafta kuaförde hallettireceğim. Şunların geçişlerini biraz daha yumuşaklaştıracağım ama bu düzelmiş hali. Mesela burası bayağı düzeldi. Ee, şimdi e, dediğim gibi ders çalışacağız. Coğrafya ve din. Öncelikle tabii ki coğrafya önceliğim. Çünkü coğrafya ilk notum da düşük. Dinim seksen beşte. İyi o. Burada bugün e, tramboline bindim. Astronot NASA uzay gezisi gezdim. O kadar yorgunum ki. Ama çok motivasyonluyum. O coğrafya sınavının yani çok iyi almam gerekiyor. Ay, elimdeki kopyaları unutmuşum. Çok iyi almam gerekiyor. Çok iyi alacağım. Herkese kapak olacak. Hadi şimdi coğrafya çalışacağız. İki buçuk dakika boş yaptıktan sonra. Sayfa otuz dörtte çıkabilecek ne var biliyor musun?
Ne var?
Hmm.
Burası da vadi.
Hı hı.
Sular akan dere oymuş burayı. Önceden böyle yüksekmiş, tamam mı?
Hı hı.
Yani burası böyle görünüşü yeryüzü şeklidir, tamam mı? Yüzey şekilleri. Dağlar, taşlar. Rüzgarlar ne yapıyor?
Yer şekilleri oluşturuyor.
Nasıl yer şekilleri oluşturuyorlar?
Aşındırarak.
Aşındırarak. Mesela çöllerde ne yapıyorlar? Kum alıyor bir yere yığıyor. Dağ, çölde dağlar oluşturuyor, değil mi?
Evet. Evet.
Sonra alıyor dağı.
Peri bacaları, mantarlar.
Peri bacaları çölde değil ama, değil mi?
Hayır, çöle örnek vermedim. Rüzgarın...
En çok yağmur burada. Karadeniz kıyısı.
Burada daha çok yağmur olduğu için en az.
Buralar inanılmaz yeşil. Türkiye'nin en yeşil yerleri Karadeniz kıyıları.
Sinop mu burası? Yok, Sinop burası galiba.
Burası komple Karadeniz. Hiç önemli değil, tamam mı?
Hı, tamam.
Bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim.
Şimdi video izliyorum. Bu arada bu kanal güzelmiş galiba. Arkadaşlarım önerdi. Şimdi bunu izliyorum. Hüseyin kahve yapmış. Hayatımda ilk defa bana kahve yaptı. Şimdi bunu izleyeceğiz. Oha, film açılışı gibi. Sınavda çıkacak yirmi puanlık bir soru var. Bir harita olacak. Avrupa ve Türkiye olmak üzere. Ve oradaki kıyı tiplerini haritada bulup kıyı tipinin ismini yazacağız. Şimdi ben zaten Türkiye haritasını ezbere biliyorum. Yine e, coğrafya sınavından <laughs> dolayı. Eski bir sınavdan dolayı, proje sınavından. O yüzden sadece Türkiye haritasını bilmem işimi çok kolaylaştırıyor. Sadece Türkiye'yi değil, bütün Türkiye ve Norveç haritasını ezbere bildiğim için şu an yapmam gereken tek şey kıyı tiplerinin isimlerini ve yerlerini ezberlemek. Böylelikle sınavda haritayı gördüğümde zaten nerenin nerede olduğunu bildiğim için direkt yazacağım. O yüzden şimdi karşımda kıyı tipi harita tipi var.
Ee, kitabımda da yazıyor. Şimdi ay telefon. Şimdi bunları buradan yazacağım. Burada zaten yazıyor. Mesela Ria tipi İspanya'da görülüyormuş. Bunları böyle yazacağım. Ezberleyeceğim. Böylelikle dediğim gibi haritayı gördüğümde direkt anlamış olacağım. Şimdi bunları ezberlemeye geçiyoruz. Evet, şimdi burada tüm kıyı tiplerini ve nerelerde görülebildiklerini bu şekilde yazdım. Şimdi bunları ezberleyeceğim. Sonra kitapta diğer çıkabilecek yerleri tekrardan yazıp tekrar özet çıkarıp ezberleyeceğim. Ve en sonunda çıkardığım bütün özetleri ve çıkardığım şuradaki altı tane çıktığının hepsini okuyacağım. Önemli yerleri daha da ezberlemeye çalışacağım ve daha da dikkat edeceğim. Ama şu anda bütün konuları işledim, bitirdim diyebilirim. Her şeye baktım, her şeyi yazdım. Şimdi bunları ezberleyip e, özetleri devam ettirmek kaldı. Bir daha yazabilirim, temize çekebilirim iyice ezberlemek için. Bayağı güzel oldu, hallettiğimi düşünüyorum. Gayet iyi gidiyorum. Evet, şimdi bugün coğrafya ve din sınavına girdim. Dine bildiğiniz üzere hiç çalışmamıştım ve coğrafyaya yoğunlaşmıştım. Ama çok komik bir şekilde coğrafya kötü geçti ve dinim çok güzel geçti. Ee, büyük ihtimalle dinden doksan doksan beş alacağım. Coğrafya notumu inanın hiç kestiremiyorum. Çünkü full açık uçluydu ve hani o yüzden test falan da olmadığı için hocanın nereden ne kadar puan vereceğini düşünemiyorum ama altmış tarz bir not alabilirim ya da elli de olabilir. O tarz bir not alabilirim. Umarım daha yüksek alırım ama o şekilde. Umarım yetmiş alırım. Bu arada yetmişe sevinirim yani. Ee, ve bu vlogun da sonuna geldik. Çünkü ders çalışırken video çektim ve böyle bir ders vlogu, sınav e, vlogu çekmiş oldum. Zaten her sene yapıyorum bunu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları beğeniyorsanız yorumlar kısmında yazmayı, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.